Ünlü medyum Ziraddin Rızayev'in Donald Trump'ın başkanlığından sonra dört beş yıl içinde gelecek yeni bir küresel kriz görüyorum şeklindeki ifadeleri yeni bir kehanetin kapısını aralamıştı. Ve bu sözler on dört Ocak iki bin on yedi saat on dokuz elli birde Sputnik haber portalında yer almıştı. Kehanetin dikkat çekici tarafı ise aynen medyumun söylediği gibi beş yıl sonrasında, yani iki bin on yedi yılından dört yıl sonra Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı askeri operasyon dünyaya küresel bir kriz yaşattı. Yaşanacak hadiseleri beş yıl öncesinde tahmin edebilen ve detaylarıyla birlikte açıkça dile getiren medyum, olağanüstü becerisiyle akıllara durgunluk veriyor. Kehanetlerin belgelerini sizlere sunmaya devam ediyoruz.